Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Tuvalette gazayı hacet yaparken, yani insan tuvalet ihtiyacını görürken, çok zorunlu olmadıkça konuşması, oradan telefona bakması, telefona cevap vermesi, içeridekilerle konuşması, Müslüman edebin dışında kalan edep dışı bir harekettir. Ancak konuşmalarımız arasında Allah sözü geçiyorsa, mukaddesatımıza ait şeyler geçiyorsa, mesela Allahu Ekber diyorsa tuvalette, işte Allah şöyle yaptı diyorsa, Allah lafzı geçiyorsa, Peygamber Aleyhisselam Efendimizin adı geçiyorsa, bu tuvaletteki bu konuşma haram konuşmadır o zaman. Onun dışında sıradan basit şeyleri konuşmak Müslüman edebinin dışında kalan edep dışı bir harekettir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.